Herkese merhaba. Bir süredir aslında bu programları devam ettiriyoruz. Güzel yorumlar da gelmeye başladı. O yüzden sizlere başlamadan önce teşekkür etmek istedim. Beni takip edenler vardır, belki videoları izleyenler vardır. İzlemeyenler ve ekranları yeni açanlar için kendimi tanıtmış olayım. Ben klinik psikolog Merve Güngör. Umay Pedagojik ve Psikolojik Danışma Merkezi'nde çocuk, ergen ve genç yetişkinlerle çalışıyorum. Bugün de geçen hafta çekmiş olduğumuz zorbalık konusuna ek olarak mobbing konusunu işlemek istedim. Çünkü bu aralar çok gündem bir konu. Neler yapmalıyız? Mobbing nedir? Nasıl davranışlar mobbinge neden olur? Birazcık bunlardan bahsedelim istiyorum. Aslında çoğumuzun iş vebası olan mobbing tanım olarak, yani kitaplardaki tanımı olarak psikolojik şiddet, kuşatma, taciz, rahatsız etme, sıkıntı veren davranışlar, yani iş yerindeki sıkıntı veren davranışlar olarak adlandırılıyor. Aslında mobbing etik dışı, baskıcı ve iş ortamında kabul edilemez bir davranıştır. Yani böyle bir şeyle karşılaştığınızda buna dur demenizde hiçbir problem yok. Psikolojik yıldırma olarak da aslında, yani mobbingi çevirdiğimizde İngilizceden psikolojik yıldırma olarak geçiyor Türkçe'ye. Hedeflenen durum kişinin işten çıkarılması veya işten çıkarılmaya zorlanması, başarısız olmasını sağlamak gibi şeyler. Aslında psikolojik yıldırma bir gruba veya bir kişiye yönelik de olabilir. Gruba karşı da yapılan bir davranış olabilir bu. Üst düzeydeki bir yetkili tarafından da olabilir veya yani üstler arasında olabilir, astlar arasında olabilir, üst ast ilişkisinde bununla karşılaşabilirsiniz. Böyle durumlarda mobbing yaşanıyor olabilir. Aslında zaman zaman izlediğimiz filmlerde, dizilerde de bunu görüyoruz ve esprili bir şekilde bize bunlar anlatılmak isteniyor. Ama bu kesinlikle kabul edilemez ve etik dışı bir davranıştır. O yüzden bunu normalleştirmeye çalışmak da normal bir davranış değildir. O yüzden bunu normalleştirmeye çalışan insanlara karşı da duruşumuzun sert olması gerekiyor. Tabii bu genellikle psikolojik yıldırma olarak bilinen bu mobbingi çok fazla hani nasıl karşı durmamız gerektiğini, buna karşı nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Peki mobbinge örnek verecek olursak işte kişiyi izole etme, kişiye karşı sessizlik, kötü amaçlı söylenti, dedikodu yayma, yapamayacağından fazla işler veriyor olma, görev tanımının dışında da işler veriyor olma, yine arkadaş gruplarında kişiyi rezil edici davranışlarda bulunma, aşağılayıcı davranışlarda bulunmada mobbinge örnek olabilir. Tabii sözel ve fiziksel tacizler de mobbinge giriyor.
Diğer bir taraftan tabii ki mobbing adli bir suçtur. Yani bunun yasada bir yeri vardır ve bununla alakalı bir yaptırımda bulunabilirsiniz. Fakat 3 ay ile 6 ay arası gibi sistematik bir şekilde devam eden davranışlarda yaptırım uyguluyorlar. O yüzden aslında bu davranışların bir kanıtının da olması lazım. Oraya da değineceğiz ama öncelikle mobbing yaşayan kişiler nasıl süreçlerden geçiyor? Sık sık olumsuz durumları hatırlama, yani o anları sık sık flashback yaparak geriye dönük o anları hatırlama olabilir. Hiç durmaksızın, yani anlamadığınız bir anda ağlama krizleri yaşıyor olabilirsiniz. Duygularınızı düzenleyemiyor olabilirsiniz. Yine özgüveninizde bir azalma görülebilir. Kalıcı uyku bozuklukları yaşayabilirsiniz. Yeme problemleri yaşayabilirsiniz. Alkol, madde bağımlılıkları olabilir. Yine tabii işe gitmek istememe ya da işe geç gitme, işte verimlilikte azalma gibi şeyler de gözlemlenebiliyor. Tabii ki en belirgin belirtilerinden biri depresyon belirtisi, panik atak olabilir veya intihar girişimleri olabilir ki birçok mobbingin sonucunda da intiharla sonuçlanıyor. O yüzden buralara gelmeden önce birilerinden destek alabilirsiniz. Etrafınızda bununla ilgili destek verebilecek bir sürü kişi ve kurum var. Lütfen onlardan yardım almayı eksik etmeyin. Çünkü bu durum ciddi ve sizin de psikolojinize çok etkileri olan bir durum. O yüzden böyle şeylerle karşı karşıyaysanız birilerinden yardım almaktan kaçınmayın. Peki ne yapabiliriz mobbinge karşı? Taciz edici davranışları, yani kişiye tabii karşınızdaki kişinin yaptığı davranıştan hoşlanmıyorsanız muhakkak kişiye bu davranışlarından hoşlanmadığını söylüyorsunuzdur. O yüzden bunu söylemeyeceğim ama bunu söylemeniz gerektiğini de buradan söylemiş olayım. Böyle durumlarda eğer astınız veya üstünüz birisi size böyle bir davranışta bulunuyorsa kişiye bunu söylemeniz ve etrafınızda eğer buna tanık olan biri varsa ondan da yardım almanız ve aslında size tanık olabilecek birinin olması etrafınızda. Yine olayları size verilen anlamsız iş yükümlülüklerinin bir kanıtının olması. Yani bir mail varsa, bir belge varsa onların da tutuluyor olması. Yetkili birine, belki size bunu iş arkadaşınız yapıyordur, üstünüze bunu rapor etmek veya üstünüzün bir üstü varsa ona rapor ediyor olmak da önemli. Yani bunu bildiriyor olmanız da önemli. Bazen kişiler çünkü bu konuda çekingen davranabiliyor. İşte ben bunu söylersem bana kötü davranabilir, daha fazla iş verebilir ya da işte beni işten çıkarabilir gibi şeylerden dolayı bir çekingenlik yaşanıyor. Ama siz bunları yapmadığınız süreçte de o mobbing daha da ağırlaşarak üzerinize gelmeye devam edecek. O yüzden oralarda dur demeniz çok değerli ve önemli. Yine gerekiyorsa çevrenizdeki kişilerden yardım almayı unutmayın. Çevrenizde bununla ilgili size yardım edebilecek bir sürü insan var. Bu kaynaklarınızı gözden geçirmeyi unutmayın. Ve tabii ki aslına baktığımızda hukuki bir yaptırımı olduğunu da unutmayın. Elinizde size kanıt olabilecek şeyleri toplamaktan toplayın. Yani elinizde size kanıt olabilecek şeyler varsa, etrafınızda buna tanıklık eden kişiler varsa da onlardan yardım almayı da eksik etmeyin. Bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar.
Eğer bununla ilgili yorumlarınız olursa videonun altına bırakmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi açık tutun. Abone olmayı da unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.